Sevgili arkadaşlar, Sansürsüz Futbol'da bugün benim için özel bir konuk var. Yaklaşık 10 sene Hürriyet'te beraber çalıştım. Fenerbahçe'yi de 15 yıldır takip eden, hem çok iyi bir gazeteci hem iyi de bir foto muhabiri olan Süleyman Arat. Süleyman abi hoş geldin.
Teşekkürler, hoş bulduk. İyi yayınlar.
Biz Süleyman abiyle 15 sene aynı odalarda kaldık, aynı deplasmanlara gittik, aynı uçakla yan yana yolculuk yaptık.
Aynı arabalarda uyuduk.
Evet, Hürriyet'ten ayrıldığımdan beri görmemek için her şeyi yapıyorum elimden.
<laughs> Kaçamıyor benden ama.
Bıkmışım artık yani hakikaten.
<laughs>
Baktım buraya da gelmiş, gel abi dedim yayına, seni yayına alalım bari. Süleyman abi, Fenerbahçe'yi çok uzun yıllardır takip ediyorsun. Tecrübelisin burada. Yani Fenerbahçe'nin iyisini de gördün, kötüsünü de. Son 7 yılda da kötü gidiyor. Yani Aziz Başkan döneminde de başlayan bir süreç var. Genel anlamda niye kötü gidiyor sence Fenerbahçe? Camiada bir şey mi var? Bir sabırsızlık var, bir bölünmüşlük var, bir parçalanmışlık var. Bunlardan mı kaynaklanıyor sence?
Vallahi yani Fenerbahçe'nin yapısına baktığın zaman çok şaşırtıcı aslında 7 senede bir şampiyonluğun gelmemesi, başarısız olunması inanılır gibi değil yani. Yağ var, un var, şeker var, helva yapılamıyor gibi bir durum var Fenerbahçe'de. Yani insanın aklına <laughs> abuk sabuk şeyler geliyor ama başarısızlığın nedenini akılla açıklamak çok zor. Çünkü iyi transferler yapılıyor. Örneğin bu sene 18 tane isabetli transfer. Hoş hataları da var. Eminim onu ayrı bir konu başlığı olarak açacaksın ama bu sene takımın başarısız olması için bir mucize gerekiyordu. O mucizeler bir bir Fenerbahçe'de <laughs> gerçekleşiyor gerçekten.
Evet.
İnanılır gibi değil yani.
Evet.
Her sene bir yerde bir imkansız oluşuyor. Sağ bekte yedeğin olmuyor. O sağ bekin sakatlanıyor.
Evet.
Sol bekte bir tane oyuncum var. O sakatlanıyor. Yedeği de bir hafta sonra sakatlanıyor. Yani kalecin, tek kalecin var. O kart cezalısı oluyor derken bu yani olacak şey değil. Sanki büyü var Fenerbahçe'de gibi bir çok bilimsel bir şey değil ama şaşırtıcı şeyler oluyor.
Geçen biri şey yaptı. Bana mesaj atmış. Abi diyor, lütfen diyor sen diyor yöneticilerle görüşüyorsun diyor. Söyle diyor. Sahanın her tarafına sirke suyu döksünler diyor.
<laughs> Ben de dikkat ettiysen döndürüp dolaştırıp bunu demek istiyorum yani. Çünkü akılla insanla açıklanabilecek bir durum değil yani. Bu yani öyle transferler yapılıyor, öyle bir kadro, bu kadar tecrübesi var, böyle bir taraftarı var ve 7 senelik bir başarısızlık şeyi şaşırtıcı.
Evet. Şimdi işte orta sahada eksiklikler var işte.
Evet.
Pelkas cezalı. <laughs> Üzerine Ozan'ın Covid oldu orada ortaya çıkıyor, tamam mı?
İnadına sanki değil mi?
Sosa'yı söylüyorsun abi kasında sertleşme var. Onun işte bugün belli olacak diyorlar falan.
Pelkas da bu haftaya ceza alıyor şansa.
Pelkas'ta öyle oluyor. Tolga zaten sakat. Yani orada şimdi kaleci sorunu bitti.
Evet.
Orta saha sorunu başladı. Şimdi Önceki haftada forvet sorunu vardı.
Evet.
Cisse'ye kaldın.
Evet, Cisse'ye kaldı. Yani Adem'i hastalandı, sakatlandı.
Yani sakatlandı.
Samat'tan da problem oldu. Cisse'ye kaldı.
Valencia Covid geçirdi.
Cisse de gidebilir yani, onu söyleyeyim. Çünkü burada konuşuyoruz. İnanılır gibi değil çünkü bu kadar bir bileşik kaplar gibi sanki birinden diğerine sirayet ediyor. Şaşırtıcı. Ben yani
Ya hakikaten bir tane video var. Şeyde izliyorum. Bazen böyle gülmek için Facebook'tan falan bakıyorum. Kaleci gidiyor. Kaleye böyle büyü koyuyor, tamam mı? Sonra inanılmaz kurtarışlar yapıyor kaleci. <laughs> İnanılmaz yani. Her geleni tutuyor, direkten dönüyor. Girmiyor top. Sonra rakip takımın forveti kaleci topu almak için, avut şeyinden topu almak için gittiğinde koşuyor, büyüyü alıyor, kaleci de peşinden koşuyor. Afrika'da oluyor bu olay. Abi kaleci futbolcuyu kovalıyor şeye kadar. Çocuk gidiyor kendi kulübesine veriyor şeyi, tamam mı, büyüyü. Sonra kaçmaya devam ediyor. Kaleci böyle yapıyor falan filan. 43. dakikada oluyor. 45'te kaleci gol yiyor. <laughs> Yani tabii bu doğaüstü şeyler. Bunlar tabii işin esprisi ama yani psikoloji çok önemli bir şey. Ya kaleci orada büyü olduğuna inanıyor.
evet.
O büyünün kendi şey yaptığını söylüyor. Her şeyi kurtarıyor orada. Ama büyü gittiği anda psikolojik o golü yiyor zaten. Hayatta her şeyde o bilinç, bilinçaltı, o psikoloji.
Tabii. Kitlesel düşünce gerçeğe dönüşebiliyor. Yani herkes güneş tutuldu, işte veya kanlı ay yaşanıyor. Acaba deprem olur mu dediği zaman bu oluşan sinerji, enerji gerçeğe dönüştürebiliyor.
Evet. O enerji.
Yani çünkü insanların vücudunda hareket ettiremediği bir takım güçler, enerjiler maddeyi bile hareket ettirebiliyor. Onu kullanabilen insanlar maddeyi bile hareket ettirebiliyor. O yüzden bu da olabilir söylediğin gibi.
Şimdi Başakşehir maçı herkes diyor ki dönüm noktası. Ben eyvah diyorum. Çünkü Fenerbahçeliler böyle dediği zaman kaybediyor genelde.
Evet. Kaybediyor.
Ya böyle rahat olacaksın.
Böyle değildi ama son <coughs> 5-6 senedir böyle oldu.
Ama o psikoloji bir tane kaybedince o psikolojiyi kapılıyorsun.
Ondan önce o kadar değildi. Evet.
Tamam mı? O kötü enerji oluyor, şey oluyor. Biraz pozitif enerjiyle bakmak lazım.
Evet.
Hayatta da ya biz işimizi yaparken de ya ben bugün haber bulamayacağım dediğim zaman bulamıyordum.
Evet.
Güne enerjik başladığın zaman, iyi başladığın zaman buluyorsun yani.
Öyledir. Öyledir. Doğru söylüyorsun.
Hani o enerji insan hayatındaki şey. Bu arada sabah programlarına döndük Süleyman abi. <laughs> Ya kardeşim burası spor programı. Spor konuşacağız biz. Neyi konuşuyoruz?
Ama ben yanlış mı geldim? Yemek yapacağız falan. Yemek programı değil miydi? <laughs>
Yani Fenerbahçe'de evet bir şanssızlıklar silsilesi aldı başını gidiyor senelerdir.
Evet.
Ama biraz da dediğim gibi olaylara güzel gözle bakmak lazım. Pozitif bakmak lazım. Yani bu da önemli bir şey. Ne diyorsun Başakşehir maçı? Ya Başakşehir kötü gidiyor ama bence ligin en iyi takımı.
Evet, futbol olarak çok beğeniyorum ben Başakşehir'in. Hatta ligin en iyi futbol oynayan takımlarından biri olarak görüyorum ki Avrupa Şampiyonlar Ligi'nde yenildikleri maçlarda bile çok beğendiğim futbolları vardı bazı maçlarda. Dolayısıyla 15 puanda şu an ama pek orayı hak etmiyor diye düşünüyorum ben.
Evet.
Bir çıkış arıyor o da Fenerbahçe için. Bu da zor tabii ki.
Bakalım ne olacak? Çünkü Fenerbahçe'nin bu kadar eksiği var orta sahada özellikle. Ozan'ın, Pelkas'ın, belki de Sosa'nın olmaması sıkıntı yaratabilir Fenerbahçe'ye. Ama Fenerbahçe'de yenmek zorunda çünkü bir hafta sonra bay kalacak ve onun ardından da 2021'e girilecek.
Şimdi evet.
Yani en az hasarla atlatmak için bu döneme için Fenerbahçe bu maçı almak istiyor.
Şimdi Süleyman abi son 15 yılda hemen hemen benim uykuya kaldığım antrenmanlar içinde hiçbir antrenmanı kaçırmadım.
Hiç kaçırmam. <laughs>
<laughs> Bir iki defa mesela Caner kavga etmişti antrenmanda, hatırlıyor musunuz? O ilk şeyinde. Ben o gün uyuyakaldım, trafikte kaldık. Şimdi Süleyman abi de foto muhabiri orada olması lazım. Mesela onu bir tek biz çekememiştik hürriyet olarak. Bir kere uykuya kalıyorsun ve inanılmaz bir şey kaçırıyorsun mesela.
Evet ama uykuya kaldığını anlamadılar. Çünkü şunu demek istiyorum. Çünkü o karşıda o zaman Beylikdüzü tarafında oturuyordu Ahmet.
Evet.
Oradan hareket ediyor gazetenin arabasıyla. Gelip beni alacak ve beraber Samandıra'ya gideceğiz. Ahmet uyuyakalınca tabii beni alması yarım saat rötarlı oluyor ve biz gittiğimizde kavga gerçekleşmişti.
Caner yumruğu yemişti orada.
Dayağı yemişti diyeyim. <laughs>
<laughs> Yani bu acayip bir şey yani. Yani 15 senedir takip ediyorsun ama bu sene ondan önceki sene ve kötü gidiyor. Sen aradaki farkı görebiliyor musun? Ya bu sene evet iyi gidecek bir takım, anlayabiliyor musun gittiğin zaman?
Yani anlıyorum. Şöyle artık yani hatta bir sonraki maçın nasıl olabileceğini bile hissedebiliyorum. Antrenmanlarda futbolcuların isteğini, hırsını ve moral kondisyonunu gördüğüm zaman o haftanın iyi geçeceğini veya kötü geçeceğini hissedebiliyorum. Tabii yanıldığım oluyor ama yani %70 oranında hissettiğimi söyleyebilirim. Ben Topuk Yaylası'nda da Fenerbahçe'nin lige çok iyi başlamayacağını görmüştüm, düşünmüştüm. Çünkü yani yeni bir kadro, yeni bir teknik direktör, yeni bir sportif direktör, bunların hepsinin bir araya gelmesi, defans kurgusu tam oluşmamıştı o zaman biliyorsun. Bunların hepsinin lige sirayet edeceğini tahmin ediyordum ben ve yavaş yavaş Fenerbahçe oturacağını düşünüyordum. Ve taraftarın da bir sabırsızlığı olduğunu hepimiz biliyoruz. Bunun da camiaya ve takıma olumsuz yansıyacağını düşünüyordum. Tam tersi oldu birazcık, yani biraz iyi başlar gibi oldu ama kötü futbolla iyi sonuçlar aldı Fenerbahçe. Rize'de mesela bir galibiyetle bitirdi ama istenilen o ezici, baskı kuran ve maçı koparan Fenerbahçe değildi. Sonra Hatay beraberliği, onun ardından gelen iki tekrar galibiyetle moral bulsa da arka arkaya mağlubiyetlerle tekrar olumsuz noktaya geldi. Bu zamana ihtiyacı var Fenerbahçe'nin. Çünkü 18 kişilik bir kadro kuruyorsunuz. Hepsi yeni. Geçen seneden kalan takımda 2 veya 3 oyuncu var. Ayrıca teknik heyetin de tamamı yeni. Dolayısıyla çok çabuk başarı beklemek biraz hayalcilik oluyor aslında ama Fenerbahçe taraftarının da sabrı yok. Haklı olarak, çünkü 7 senedir alışkın olmadığı bir şey. Fenerbahçe taraftarları böyle 6-7 sene beklemeye alışkın değil. Yani Beşiktaş bunun acı meyvesini yemişti zamanında. Galatasaray'da 14-15 sene şampiyonluk göremediği dönem oldu. Dolayısıyla Fenerbahçe buna pek alışık değil ama biraz kader ona doğru itiyor gibi gözüküyor. Bakalım ne olacak?
Erol Hoca ile ilgili değerlendirmen nasıl bir hoca sana göre? Antrenmanları Topuk Yaylası'nda gördün. Yani seni etkileyen yanları oldu mu? Ya da bu zaaf olarak değerlendirebileceğin yanları oldu mu?
Evet. Belki Fenerbahçeli taraftarlar da <laughs> Erol Bulut da kızabilir bu söylediğimi ama ben şunu söyleyeceğim. Topuk Yaylası'nda da bu dikkatimi çekmişti. Samandıra'daki antrenman maçlarında da bu dikkatimi çekiyor. Yani zayıf halkaya bağırarak veya da yani bizde hani bir tabir vardır ya, kızım sana söylüyorum gelinim sen anla gibi. Mesela Topuk Yaylası'nda sürekli Murat Sağlam'a bağırıyordu.
Hı.
İstanbul'daki antrenmanlarda Oytun'a
Hı hı.
bağırdığını gördüm. Yani takımda en güçsüz isimlere kızarak veya da onun üzerinden bir şeyler söyleyerek diğerlerine mesaj vermeye çalışıyor. Bu yanlış mesela. Orada yani sen Caner'e bağıracaksın, Gökhan'a bağıracaksın. Onlar sana zaten bir şey demez.
Evet.
Güç gösterini büyükler üzerinden yapman lazım ki daha etkili olsun, daha inandırıcı olsun ve insanlar sana daha fazla saygı duysun. Onun da tabii Fenerbahçe gibi bir camiye geldiği için bir acemilik süreci olacaktır tabii ki. Çok da normal bu. Ve onu yaşıyor bence. Ama sabredilmesi gerekiyor. İşte görüyoruz Fenerbahçe'de sadece yeni yönetim, Ali Koç yönetiminin göreve gelmesiyle birlikte sanıyorum 5. teknik adam değişikliği. Öyle yok. Philip Cocu gitti. Onun ardından sonra Kurman onun yardımcısı olarak devam etti.
Kuman,
Onun ardından Ersun Yanal geldi.
Ersun Yanal, Tahir Karapınar,
Tahir Karapınar geldi ve bu sene de Erol Bulut.
Erol Bulut.
Dolayısıyla şimdi Erol Bulut'u beğenmiyorsun diyelim. Onu da gönderiyorsun. Bunun sonu yok yani. Bilic gelecek deniyor. Yok Christoph Daum gelecek deniyor. Yani gelsin 6 ay sonra onu da tartışır hale gelirsin. Çünkü bu sürekli bir devinim, sürekli bir kısır döngü içine girdiğin zaman o gitsin bu gelsin, o gitsin bu gelsin. O beğenmiyorum şu gitsin bu gelsin. Sonu yok bu işin.
Yani buradaki olay demek istediğin şu herhalde. Erol Hoca'yı güçlendirmek lazım.
Güçlendirmek lazım. Çünkü öbür türlü onu gönder bunu getirle olmuyor bu iş.
Olmuyor.
Olmuyor bu iş.
Fenerbahçeliler ona sabır göstermeli, inanmalı ve güçlendirmeli.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Ama Fenerbahçelilerin de dediğin gibi maalesef sabrı yok.
Tahammülü yok.
38, 39 yıllık gazetecisin Süleyman abi. Yani birçok anılar yaşadın, başbakanlarla tanıştın, bir sürü ülke gündeminde şey yapan olaylar yaşadın ama şunu soracağım. Oraları takip etmek mi zor, Fenerbahçe'yi takip etmek mi?
Vallahi Fenerbahçe'yi takip etmek her anlamda daha zor. Yani şöyle ki bir kere her gün haber bulmak zor. Camianın içinde sevilmek zor. Hep doğruları yazıp da ayakta kalabilmek zor. Tüm bunlar politikada her gün farklı bir işe gidiyorsunuz. Politik haberlerde. Bugün A partisinin liderini takip ediyorsunuz. Ertesi gün B partisinin liderini takip ediyorsunuz.
Veya bir adli olaya gidiyorsunuz, ertesi gün başka bir işe gidiyorsunuz. Ama burada senin işin Fenerbahçe. Her gün Fenerbahçe ile kalkıyorsun, her gün Fenerbahçe ile yatıyorsun, her gün bir şey bulmak zorundasın. Ve bulduğun şeyler doğru ve ayakları yere basan şeyler olması lazım. Çok zor tabii ki. Yani çünkü hayat geçiyor ama haber bitmiyor Fenerbahçe'de.
Evet.
Yani <laughs> bugün şimdi gideceğiz, yeni haber yapacağız. Sabah kalkacağız, saat 10 olacak ve gazeteden arayacaklar seni yeniden bir haber bul diye.
Ne haber?
İnanılır gibi değil yani. Gerçekten çok zor ve
Beni en çok sinirimi bozan şey yılbaşı geceleri uyuyorsun yani geç yatıyorsun falan.
tabii
Ertesi sabah Adil abi arardı sabah. Ahmet ne haber var?
<laughs>
Rüya görüyorsun abi.
hep de öyle başlıyor.
<laughs> Ne haber?
Ne haber diye arıyor. Sanki çok da seviyor. <laughs> Her gün hatırını soracakmış gibi.
Sonra ne haber var? Abi diyorum dur daha ayın biri daha yeni başladık. Herkes uyuyor. Kimden ne soracaksın yani, anlatabiliyor muyum?
Tabii.
Ya şu meşhur Özer Çiller, Tansu Çiller olayını anlatsan bana.
Bunu yaşamayan bilmez yani.
<laughs>
<laughs> O Twitter'da onu paylaştım. Çok ilgi gördü ama
Evet, bir anlatsana. Oh, çok komik bir olay ya.
<laughs> çok kısaca hızlı hızlı gezeyim zamanınızı almamak için. İşte o zaman spora geçmemiştim. Daha politik haberler yapıyordum. Bir gün önce Ankara'dan Doğru Yol Partisi muhabiri Hakan diye bir arkadaşımız gelmişti. Beraber Tansu Çiller'in evine gittik. Yeniköy'deki evine. O zaman Tansu Çiller başbakan. Evinde bizi ağırladı kendisi tabii de Doğru Yol Partisi'nin de Hürriyet muhabiri oraya geldiği için, yani iki Hürriyet muhabiri geldiği için pastalar, kekler hazırlanmış. Kendi eliyle cam tabaklarda bize ikram ediyor. Çayı da kendisi getiriyor. Yani hizmetçi kullanmadan bizatihi bize ikramlarda bulunuyordu. İşte yedik, içtik, konuştuk, fotoğraflar çektik. Harika bir gün diyebilirim yani çünkü 4-5 saat Yeniköy'de denizin hemen dibindeki yalıda uzun bir süre geçirmiştik. Ertesi gün ben normal hayatıma döndüm tabii ki. Sabahleyin Doğru Yol Partisi seçim zamanıydı. Kırat otobüsüyle Kadıköy bölgesinde gezecek ve o zaman hani biliyorsunuzdur işte Sayın Başbakanımız Tansu Çiller ön camdan sizi selamlıyor falan diye geziyor ya şarkılar çalarak otobüsler. Öyle bir olay yaşanacak yani. Ben de Altunizade'de bekliyorum yani Kırat otobüsü köprüden çıkacak, Altunizade'den başlayacak diye. Ama verilen saate gelmedi. Yarım saat geçti, bir saat geçti. Gelen olmadı. O zamanki basın danışmanı Okan Sarıkaya vardı. Onu aradım. Dedim ki ya Tansu Hanım gelmedi dedim, burada ben epeydir bekliyorum dedim. Abi program iptal oldu, sana da haber veremedik dedi. Neden dedim iptal oldu, hiç de haber vermediniz. Dedi ki ya başka işleri çıktı Sayın Başbakan'ın dedi. Ne işleri çıktı dedim. Dedi ki Yalı'da kabulleri olacak dedi. Çok şüphelendim ben öyle deyince. Yani bir kabuller için gezisini iptal edeceğini düşünmüyordum seçim üzere. Hemen gazetenin arabasına atladım. Köprüden geri gittim Yeniköy'e. İşte şeyde biraz özgürlüğün oluyor politik haberlerde. Kendi başına kararlar verebiliyorsun. Atladım gittim. Tam ben Yalı'ya yaklaşırken Yeniköy'e baktım. Başbakan oradan çıktı makam arabasıyla. Ben hemen <laughs> bir U dönüşüyle peşinden gidiyorum ama dedim kesinlikle yılın haberini yakaladık. Gizli bir iş çeviriyor. Bir şeyler olacak. Çünkü o zamanlar çok önemli kişilere böyle politikaya atılmaları için teklifler yapılıyordu. Onlara evlerinde ziyaretler edilip teklifler yapılıyordu.
Hı hı.
Derken bir villaya gitti Şişli'nin arka taraflarında bir yere.
Ben de birisiyle orada görüşecek diye bakıyorum. Yaklaştı. Bir baktım Doğru Yol Partisi seçim bürosu yazıyor. Ayda dedim. Boşu boşuna heyecanlandık yani, gele gele seçim bürosuna geldi. Demek ki burada toplantı yapacaklar. Moralim bozuldu açıkçası. Onlar arabadan indi. Hatta Özer Çiller bu Rob Taşambır gibi bir kıyafeti vardı. Buradan önden bağlamıştı böyle. İndi, çok ilginç bir kıyafetti yani. İndi, merdivenlerden çıktı. İçeri girdiler. O korumaların hepsi beni tanıyor tabii. Ben de indim yani, oraya kadar gelmişim diye indim ben de gazetenin arabasından. Merdivenlerden çıktılar, ben de çıktım. Onlar üst kata gittiler, ben de üst kata geldim. Onlar böyle uzun, aynı buradaki masa gibi bir masaya oturdular. Ben de kapıda böyle duruyorum ayakta. Hiç kimse bana bir şey demiyor. Hepsi tanıdığı için beni. Neyse şimdi dedim buraya kadar gelmişim, bir kare basayım bari yani. Hiçbir şeye benzemiyor fotoğrafım ama çıkarttım makine, çıtak diye bir kare bastım. Tansu Hanım döndü. Sen de kimsin yahu dedi. Hiç unutmuyorum. <laughs> Ondan sonra efendim ben hani dün Süleyman Arat Hürriyet, dün hani kekler beraber yemiştik. Hani diyorum. Filmini alalım o zaman dedi hemen Tansu Hanım. <laughs> Ben de çok şaşırdım yani. Çektiğim fotoğrafta hiçbir şey yok ki yani, oturan insanlar. Yani ne var bunda? Niye film istiyorlar? O zaman film de değil, kartlı, yeni geçmişiz dijitale. Dedim vermem şeyi. Beni aldılar, paket yaptılar. <laughs> Götürdüler, bir odaya kapattılar. Resul abi vardı, o korumaların müdürü. Çok da severim kendisini. Çok iyi bir insandı gerçekten. Selam olsun eğer seyrediyorsa. Resul abi dedi ki ya Süleyman'cığım dedi, şu fotoğraflarını silelim ne olur bak dedi. Hanımefendi gördün de dedi. Dedim vallahi Resul abi ben bir şey çektim ama ne çektiğimi inan bilmiyorum dedim. <laughs> Bunu veremem sana dedim. Ben onu almak zorundayım Süleyman'cığım dedi. Başbakan istiyor dedi ya, bunun ötesi var mı dedi. Vallahi ben de dedim gazeteciyim. Sen onu almak görevim, benim de vermemek görevim. Beni odada bir saat, 1,5 saat böyle tuttular. İçeride dışarıda onlar toplantılarına devam ettiler. Ben çıkamıyorum tabii. Odada öyle pinekliyorum. En sonunda Resul Bey tekrar geldi, dedi ki ya Süleyman'cığım ne yapalım da bir tatsızlık olmadan o bir filmi ver bize dedi. Ben dedim vallahi o filmi vermem size. Sadece gazetenin o zaman genel yayın yönetmeni Ertuğrul Özkök'tü. Ertuğrul Bey beni arasın dedim. O zaman disketi de veririm, fotoğrafı da veririm, makineyi de istiyorsanız onu da veririm dedim yani. Sorun yok dedim. 5 dakika sonra telefonla geldiler. O ev telefonları vardı o zaman. Yani şeyde telsiz telefon.
Hı. Telsiz telefon.
Onunla geldiler. Bana uzattı telefonu. Aldım ben. Alo dedim. Ertuğrul Bey. Ya Süleyman'cığım dedim. Bütün Türkiye beni arıyor dedi ya. Cumhurbaşbakan arıyor. Şeyler arıyor, basın danışmanları arıyor, bakanlar arıyor. Nedir yani dedi bu mesele ya? Ne çektin kardeşim dedi. Vallahi dedim Ertuğrul Bey bir şey çektim ama ne çektim bilmiyorum dedim. 1,5 saattir kapalı odada düşünüyorum dedim. Ne çektiğimi hala hatırlamıyorum dedim. Ya ver kardeşim dedi ya, ver fotoğrafı dedi ya. Tamam dedim, ben de disketi çıkarttım verdim. Onlar dışarı götürdüler, sildirdiler. Ben orada sildim, inanmadılar tabii, güvenmediler. Onu reset attırmak için dışarıya bir yere götürdüler. Yarım saat kadar sonra getirdiler, disketi verdiler bana. Vedalaştık, çıktık. Eve gittim. Uyku tutmuyor. Gece 3.30-4'e kadar böyle dolanıyorum evin içinde. Ya diyorum acaba ben ne çektim ya? Niye bunlar bu kadar ısrarcı oldu? Niye bunlar bu kadar ısrarcı oldu? Sağa dönüyorum. Sen de kimsin yahu diyor. Sola dönüyorum. Filmini alalım diyor. <laughs> En sonunda buldum işte 4.30-5 civarlarında böyle artık ezan okunurken sabah ezanı.
Dedim masanın başında aday belirleniyor. Doğru Yol Partisi'nin, yani iktidar partisinin böyle bir masası var. Uzun masa ve orada bütün şeyler oturuyor. Bakanlar, önemli isimleri, yani Doğru Yol Partisi'nin kader isimleri ve masanın başında Özer Uçuran Çiller oturuyor.
Yani gerçek başbakan
Yani lider o, gerçek başbakan o. Onun fotoğrafını çekmiş oldum ben bilmeden.
hakikaten ilginç bir olay.
<laughs> Yani.
Teşekkür ederiz. İkinci bölümde tekrar beraberiz. Fenerbahçe konularına geri döneceğiz.